Herkesin aklında aynı soru var. Hiç param yok ama nasıl para kazanabilirim? Eğer sen de şu anda elinde sermaye olmadan sadece zamanını ve zekanı kullanarak gerçekten kazanç sağlayabileceğin yolları arıyorsan doğru yerdesin. Ben bu videoda sana 2025 yılında Türkiye şartlarında sıfırdan başlayarak para kazanabileceğin 5 yöntemi anlatacağım. Ama bu sadece yöntem değil. Aynı zamanda zihniyet 2.0'ın ne demek olduğunu da göstereceğim. Çünkü para önce cüzdanda değil, kafada kazanılır. Hadi başlayalım. 1. Yöntem: yapay zeka ile hizmet üret. Yapay zeka artık herkesin cebinde. Ama çok az insan onu para kazanmak için kullanıyor. Sen farklı ol. ChatGPT gibi araçlarla sosyal medya postu yaz, blog içeriği üret, CV düzenle, Notion şablonu hazırla. Hiç kod bilmeden, hiçbir sermaye koymadan Fiverr, Bionluk gibi platformlarda bu hizmetleri satabilirsin. Dikkat, mükemmel olman gerekmiyor. Başlaman yeterli. İkinci yöntem, dijital ürün. Satışı Canva kullanarak e-kitap kapağı, Instagram post seti, planlayıcı, PDF eğitimler tasarlayabilirsin. Bunları Etsy gibi platformlarda veya sosyal medyada kendi kitlene sat. Bir kez hazırla, defalarca sat. Bu tam anlamıyla gerçek pasif gelir demek. Başlangıç, ücretsiz Canva hesabı fikir üretimi. Sermaye, sıfır. Kazanç potansiyeli, sınırsız. Üçüncü yöntem, komisyonla ürün Trendyol, hepsi burada. Amazon gibi siteler artık affiliate link veriyor. Sen ürün tavsiyesi yap, açıklamaya link bırak, biri o linkten satın alınca komisyon kazan. Günde 1000 kişi izlerse, 10 kişi tıklasa, 2 kişi alışveriş yapsa ilk pasif gelir başlar. Sosyal medya şart değil, WhatsApp grupları bile iş görür. Yöntem, mikro yeteneklerini sat. Sesin mi var? Seslendirme yap. Güzel yazıyor musun? Yazarlık yap. Küçük videolar mı editliyorsun? Reels montajı yap. Bunlar 2025'in yeni ekmek kapıları. Üniversite diploması gerekmez. Sadece bir örnek iş çıkar ve ilan aç. Platformlar Bionluk, Sadece On, Fiverr. Hedef küçük ama düzenli işler. Zamanla büyür. Dördüncü yöntem, eğitimle para kazan. Evet, bu seni şaşırtabilir ama öğretmek en büyük kazanç kapısı. Bildiğin bir şeyi ödev hazırlama, Excel, sosyal medya kullanımı, müzik vesaire anlat ve bunu Udemy, Patreon gibi platformlara yükle. Ya da direkt olarak birebir online ders ver, Zoom bile yeterli. Öğrenci bulmak için Telegram, Facebook grupları kullan. Unutma, bilgiyi paraya çevirmenin en zekice yollarından biri budur. Bunların hepsi gerçekten işe yarayan yollar. Ama en önemlisi şu, başlayan kazanır. Para kazanmak için mükemmel olmayı bekleme. Çünkü bekleyenler hiçbir zaman başlamıyor. Zihniyet 2.0 budur. Önce yap, gelişerek mükemmelleş. Videoyu beğendiysen ve daha fazlasını istiyorsan abone ol ve yorumlara hangi yöntemi denemek istediğini yaz. Unutma, para her zaman fırsatla değil, zihniyetle gelir.